Artık biliyorsunuz zeytinler, peynirler 100-200'den başlıyor kardeşler. Peynirle et eşitlendi. Enflasyon denen bir zımbırtı var. Bir de marketçiler var, marketçiler. Bunlar yeni bir siyasi güç, marketçiler. Biz ne diyorsak o olur diyor. Konuşmayın fazla diyor. Peynirin fiyatını etle eşit diyoruz dediğimiz anda halk konuşamaz. Halkın bir şey söylemeye hakkı yok diyor. Adam meydan okuyor ya. Mafya. Mafyatik bir vaaz veriyor. Hemen 2 gün sonra özürlerle görevimden istifa ettim deyip bunların mafyalığı 2 gün sürüyor. Kaçıp gidiyorlar. Bu açık bir market darbesidir. Peynirle etin fiyatı dünyanın neresinde yan yana gelebilir ya? Peynir ve et nasıl aynı olabilir ya? Böyle bir rezalet olur mu? Ama mafyatik marketçiler, üç harfliler. Kardeşimin bir tanesi geldi, hocam bizim hanımı üç harflilerden kurtar dedi. Kardeşim dedim, nedir? Cinlerle bir sorunun mu? Hayır hocam. Üç harfliler dedi, marketçiler. BİM, Şok, 101. Bunlardan bahsediyorum. Hanımı dedi bunlardan kurtar. Bütün servetimi bu üç harfliler yedi diyor. Marketçilere kafayı takmış. Bunlar darbe yapıyorlar, halka darbe yapıyorlar. Sonra o kadar haram yiyorlar ki, o kadar kul hakkı yiyorlar ki bu yedikleri kul hakkı haramlar çocuklarına vuruyor. Çocukları büyüye muhatap oluyor, cinlere muhatap oluyor. Kafir cinlere musallat oluyor. Bileklerini kesiyorlar, intihar ediyorlar. Uyuşturucuya müptela oluyorlar. Sonra bu marketçilerin abileri bize geliyor. Hocam çocuğum ateist oldu, kurtar ne olur. Çocuğuma intihar ettik, intihardan zor kurtardık. Hocam bir daha yapmasın, Allah korkusunu öğret çocuğuma. Sen yedirdin yedirdin haramları, kul hakkını. Marketçi üç harfli. Sonra kurtarmaya kime geliyorsun? Peynir için, bir kilo peynir için 200 TL aldın hocaya geliyorsun. Ben sana bakar mıyım? Ben senin oğlunun kurtulması için bir hamle yapar mıyım? O kadar kul hakkı yediniz ki bu çıkacak. Ya karından çıkar, ya senden çıkar, ya malından çıkar. Bu dünyada Allah seni sevmiyorsa bu dünyada çıkartmaz. Tamamını ahirete saklar. Orada. Bak bu dünyada başına bir şey gelmiyorsa yandım marketçi. Yandım. Ahirette 1000 katı çıkar. Ateşle. Oraya kaldıysan ayvayı yedin. Allah Teala bu ülkemizdeki marketçilere hidayet versin. Vallahi ben durumlarını çok kötü görüyorum. Çok kötü. Kul hakkını yemekten pervasızca davranırsan, korkmazsan, titremezsen bu kul hakkı senin imanını götürür. Fark etmezsin. Farkında olmadan dinden çıkarsın. Allah bunları kurtarsın kardeşler.